Minecraft ama Mehmet Bebek oynuyor. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Bebek. Gece olmuş ve garip bir evdeyim ve YouTube eviymiş burası. Köyün YouTube evi. Oyun bana kazma verdi ve bugün YouTube evine gezeceğiz gençler. Açılışı bu şekilde gençler işte. Böyle böyle gidiyor, böyle böyle yapıyor falan filan. Evet arkadaşlar, öyle öyle. Anladınız siz. Ondan sonra arkadaşlar yani işte ilk kat bu şekilde. İki katımız var. Üst katta basamaktan yapılmış gençler. Arkadaşlar suya bakın. <laughs> Oturma yeri yani burası deney alanı, buraya da güp güzel bir çiçekler koymuşlar. Şunu da chest'e koyalım. Hadi açıl. Chest'e koyduk. İşte gençler bu şekilde ev. Bir uyuyalım da. Niye sandığın içine oldu? Neyse bir dışarıya çıkalım gençler. Duy lan, baltamızı da alalım. Acaba baltayla birisini mi kessek? <laughs> Çok komik olur. No. Gidelim odun keselim ya. Bunlar sonra arkadaşlar burada yaşayacağım. YouTube evi harika bir ev. Yani bulursanız yaşamınızı öneririm gençler. Kır kır kıralim. Evet arkadaşlar. Evet. Bundan onu kıramıyoruz. Kısa şansımıza kısa çıktı. Güzel. Oh. Arkadaşlar bu videoya like atıp kanala abone olan kişilerin de karşısına inşallah YouTube evi çıkar. Amin diyorum. Evet. Akasya odun. Hadi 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 hadi. Evet. Bayağı bir odun kaşmışız. Hey. Bir dörtlük daha kaşak maşallah ya, maşallah maşallah. Şunu da aldık mı güzel. Oğlum sen var ya. Lan lamayı kesiyorum. Buradaki lamaları keselim. Hatta liderlerine dalacağım ley. <laughs> Ben baltalı koyayım. Baltalı koyu geldi.
Gel buraya. Gel buraya. Hı? Sen buraya kaçarsın. Al bakayım, al. Al. İnek. Sana da dört çıkması güzel oldu. Oo, senden de iki tane çıktı. Arkadaşlar, yeni ayakkabımız hayırlı uğurlu olsun. Bir deri bot yapalım. Değil mi? Nem nem nem. YouTube evine girip bir şey yapalım, değil mi? Bu arada arkadaşlar, bu videoya bir sürü like gelirse bir sonraki video Türkiye evine gideceğim. Bakalım kaç like gelecek. Bakalım kaç kişi Türkiye evine gitmemi istiyor. Oh, çok güzel oldu. Şu bitmiş baltaları, şeyleri vesaire vesaire koyalım. Tatlı çiçekler. Mah! Ama burayı siyah yapmışlar. Altıda Trabzonspor halısı yapmışlar. Bence beğendim. Güzel. Terk edilmiş ev olsaymış güzel olmuş. Oo, resme bakın. Burayı da azıcık küçük bırakmışlar. Neyse ne. İşte resim bu şekilde gençler. Dışından da gösterelim. İşte dışı da bu şekilde. Bye bye.